Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Videolarımı beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu videomda kumkuat meyvesi yetiştireceğiz çekirdekten. Meyvenin içerisindeki böyle içerisini parçalayarak çekirdeklerini çıkarttım. Ayrı bir kaba aldım. Biraz suda beklettim. Bütün çekirdeklerini çıkarttığıma emin olmak için şöyle bir bakıyorum. Bir tane daha kalmış. Onu da alıyorum. Gördüğünüz gibi böyle biraz suda beklediler çekirdekler. Dışındaki kabuğu soyacağız. Daha çabuk yeşillenmesi için bu. Biraz suda beklediği zaman daha kolay soyuluyormuş. Daha sonrasında kabuklarını soydum. İki kat kabuk çıktı dışından. En sonunda böyle yeşil küçücük çekirdeğimiz kaldı. Bunlara zarar vermeden güzelce soyuyoruz arkadaşlar. Bunların içerisinde de yeşil çekirdekleri öz kısmı oluşmamış. O yüzden bunları bıraktım, ellemedim. Bu dört çekirdeğimizi de güzelce bir kutunun içerisine pamuk koyup bu şekilde dört kenarına yerleştirip daha sonrasında üzerine de pamuk koyup ıslatıp yeşermelerini bekleyeceğiz. Bu şekilde dört bir tarafına ayrı ayrı koydum. Üzerine de şöyle pamuğunu da koydum tekrardan. Bunu şu an pamuklar kuru. Biraz ıslatmamız gerekiyor. Şöyle bir bardak suyla, çok da ıslak olmasın, kuru da kalmasın arkadaşlar. Sürekli bunu nemli tutmaya çalışmamız gerekiyor. Çünkü bu şekilde yeşerecekler. Kurursa çekirdekler de kururlar. Çok ıslatırsak da çürüyebilirler. Ben sürekli nemli tuttum ve 2 hafta sonrasında bu şekilde yeşerdiler. Çok güzel. Böyle dördü de çok şükür patladı. Biraz daha büyüdükleri zaman toprağa alacağım bunları ama biraz daha büyüteceğim bu şekilde. Siz de görün diye videomun sonuna bu kısmını da ekledim. Evet, hepsi de yeşerdi. Hoşçakalın.